Merhaba, ben Altuğ. Bu kanalı açarken şunu düşündüm. Kitaplar, sanat ve hayat. Bu üçü de aslında birbirinden kopuk değil. Ben uzun zamandır bu üç alanı da düşünerek yaşamaya çalışıyorum. Bugün sizi biraz kendime yaklaştırmak ve size kendimi anlatmak istedim. Kitaplar bana düşünmeyi öğretti. Sanat hissetmeyi. Hayat ise tüm bunları sınamayı. Evimde beş binden fazla kitaptan oluşan bir kütüphane var. Kitaplar bazen dostum oldu, bazen de en sert gerçekleri yüzüme vurdular. Kimi zaman bana yol gösterdiler, kimi zaman da sorgulamamı sağladılar. Okudukça fark ettim ki kitaplar sadece bilgi değil, bizi dönüştüren, büyüten, bazen de yaralayan bir yol arkadaşı. Hayatın kendisi de böyle değil mi zaten? Zaman zaman yanlış yerde doğru şeyleri arıyoruz. İnsanlar bazen bize yüzeysel geliyor, bazen de birlikte susabilmek en derin bağ oluyor. Ben de kitaplarda önce kendimi aradım, sonra başkalarını anlamaya çalıştım. Edebiyat ve felsefe bana bizim yalnızlığımızın ortak bir deneyim olduğunu gösterdi. Bu kanalda yalnızca kitap özetleri yapmayacağım. Kitapların bize nasıl dokunduğunu, nasıl sorular sordurduğunu tartışacağız. Edebiyatı, felsefeyi, düşünceyi, yani kısaca hayatın kendisini birlikte masaya yatırıp birlikte konuşacağız. Eğer bu yolculukta siz de bana eşlik etmek isterseniz gelin birlikte yürüyelim. Abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarda da kendi yolculuğunuzu, kendi hikayenizi paylaşın. Çünkü bu kanal sadece benim değil, bizim hikayemiz olmalı.